Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle annemin bana hediye aldığı gardırobumu göstereceğiz. Burada kıyafetlerimiz var. Tabii ki de bu gardıroptan çıkanları sizlere göstereceğim ve dolabımı da düzenleyeceğiz orada. Bu Barbie'mi giydiriyorum ben. Hadi başlayalım. Böyle açıyoruz. Arkadaşlar bu arada bu yeniymiş. Yani nasıl anlatayım şu an unuttum ama yine de şey yapalım. Hadi onun kıyafetlerini alalım mı? Ay arkadaşlar bakın bu peri Barbie'm. Bunun bir kıyafeti var. Onun kıyafeti bu. Bence onun kıyafetini giydirelim değil mi? Peri Barbie'nin kıyafeti bu. Bu arada arkadaşlar bu videonun bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız beğenin ve like atın. O devamında da bütün kıyafetleri bu bebeğime deneyeceğim. Hadi başlayalım. Şimdi bu bu ay düştü. Bu gardıroptan çıkan askılar ve bu güzel elbise. Haydi hanım, bir de böyle takalım. Şunu da şöyle takalım ve askımızın birinci yerine asalım. Ve diğer çıkan şeye elbisemiz böyle bir elbise. Çok güzel. Onu da böyle buraya asalım. Şimdi bizim böyle bir tarağımız var. Barbie'nin taraması için. Arkadaşlar siz buraların ne, ne olduğunu biliyor musunuz? Bakın. Buraya böyle alıyorsun. Barbie'ni koyuyorsun. Şöyle yapıyorsun. Bunu da böyle yapıyorum. Barbie'nin için içeride kalıyor. Öyle bir şey yapıyorlar. Bu bütün Barbie gardıroplarının içinde var. O şey. Bakın böyle bir ağırlık yaptım. Ağırlık var. O ağırlığı şuraya koyalım. Hı. Şöyle gardıroptan çıkan ayakkabılarımız var. Onları, ay arkadaşlar. Şu rafı da şu arkadaşlar bu arada bu raflar çıkabiliyor. Takılabiliyor. Takamadım.
Böyle ayakkabılarımız vardı. Onları hmm, şuraya koyalım. Şöyle yatıralım mı? Hı?
Sen bilirsin.
Bence yatıralım. Çünkü böyle buradan bir de böyle taşıması var. Diğer ayakkabıyı da koyduk. Şimdi böyle güzel güzel kolyelerimiz var. Onları da asalım. Um, şöyle bir benim tacım var. Onu şöyle koyalım. Şöyle bir pembiş bir çantamız var. Bununla çok uyumlu değil mi? Onu şuraya koyalım. Böyle mavi desenli bir şeyimiz var, çantamız. Onu şöyle yapıyoruz. Takıyoruz. Pembemiz, uç, ay, Barbie'miz uçarak gidiyor. Peri o yüzden uçuyor. Ve diğer böyle bir gri bir çantamız var. Çok güzel. Onu da buraya koyalım. Ay. Hmm. Böyle bir daha çantamız var arkadaşlar. Ama ipi kopmuş. Aslında arkadaşlar bu böyle kullanılamaz mı? Şöyle. Kullanalım değil mi?
Yani.
<laughs> Bu arada babişka konuştu. Şunu hemen çekmecemize koyalım. Böyle bir elbisemiz var. Onu da gardıroba asalım. Şöyle pembiş pembiş ayakkabılarımız var. Yine bununla çok uyumlu. Onun, ay ay düştü. Şöyle koyalım. Böyle çizmelerimiz var. Çok güzel siyah siyah. Hop. Hmm, bunu da böyle bir şeyimiz var. Bunu da çekmeceye koyalım. Böyle bir kıyafetimiz var. Güzel. Şunu şöyle takalım. Arkadaşlar bu peri kıyafetine benzemiyor mu? Bence benziyor.
Allah Allah. Bakın arkadaşlar bir de burada böyle bir mor çantamız var kalple. Onu da çantalar bölümüne koyalım. Ay düşeceğim. Ay, kalsın orada. Böyle bir pijamamız, pijama işte, pijama gibi. Şunu şöyle yine buraya koyalım. Koyduk. Ve böyle bir şeyimiz var. Burada bir askı vardı. O nerede?
Burada bak.
Hı. A- arkadaşlar aslında benim daha çok kıyafetim var ama onların nerede olduğunu bilmiyorum. Şöyle. Hı. Böyle bir em, etek mi bu? Etek miydi bu? Evet, eteğimiz var. Onu da şöyle koyalım. Bakın böyle bir şeyimiz var. Elbisemiz. Çok güzel. Onu çekmecelere koyalım. Ay. He arkadaşlar bir de bunu da koyalım mı çekmeceye?
Ya o dursun bence, onu buraya koyarsın.
Arkadaşlar bir dahaki videomda moda yarışması yapacağım. Ve bunların hepsini teker teker giydireceğim. Sizler görün diye. Ay ay. Konamadım. Böyle bir kedili tişörtümüz var. Ay şöyle. Gördüğünüz gibi onu da katlayıp çekmecemize koyalım. Arkadaşlar vallahi çekmece doldu değil mi? Doldu da taştı. Böyle bir elbisemiz var. Kışa uygun. Arkadaşlar bir de bu böyle oluyor. Buraya yine askıyla bir şeyler asıyorsunuz. Arkadaşlar başka askı yok mu?
Tamam hadi.
Yok değil mi? O zaman onu da şöyle asalım. Videomu beğenmeyi, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Kapatalım o zaman. Kapatalım.
Al eline de. Hı. Tamam şimdi şöyle.
Bay bay.